İstanbul'da Arnavutköy Belediyesi tarafından inşa edilen en büyük hayvan barınağı hizmete açıldı. Açılış programına Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da katıldı.
İstanbul'un en büyük hayvan barınağı hizmete açıldı. En modern hayvan barınağı sokak hayvanlarına güvenli, sağlıklı ve huzurlu bir yuva sağlamak amacıyla düzenlendi. Açılış programına Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Ben bu merkezin Türkiye'deki bütün belediyeler için örneklik teşkil etmesini diliyorum. Bu modern ve son derece iyi düşünülmüş mekanın can dostlar için ve İstanbullular için, Arnavutköylülerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Barınak toplam elli bir bin beş yüz metrekarelik bir alan üzerine kuruldu. Arnavutköy Hayvan Barınağı ve Sahiplendirme Merkezi, sokak hayvanlarının barınma, sağlık, bakım, tedavi ve sahiplendirilme ihtiyaçlarını karşılamak üzere kapsamlı bir hizmet sunuyor. Yapılan bu projelerle modern barınak, sokak hayvanlarına güvenli ve huzurlu bir yaşam alanı sunarak daha güvenli sokaklar oluşturulmak hedefleniyor. Sahiplendirme hizmetleri sayesinde hayvanlara kalıcı yuvalar kazandırmayı amaçlayan merkez, aynı zamanda İstanbul'un hayvan dostu bir şehir vizyonuna katkıda bulunuyor. Barınak, sahipsiz hayvanlara sıcak bir yuva sağlamanın yanı sıra İstanbul genelinde örnek teşkil eden bir sosyal sorumluluk projesi olarak dikkat çekiyor.